bir milyar üç. Evet, kontrol ediyoruz.
Üç yazamadım.
bir milyar üç. Teşekkür ederim. elli altı milyon dokuz yüz on sekiz bin iki. elli altı milyon dokuz yüz on sekiz bin iki. Kontrol ediyoruz. elli altı milyon dokuz yüz on sekiz bin iki. Teşekkürler. beş yüz milyar beş yüz elli beş milyon dört yüz sekiz bin dokuz yüz üç. Ben bu sayının on milyarlar basamağındaki sayının sayı değerini istiyorum. Sayım on milyarlar basamağındaki sayının sayı değerini istiyorum. Kontrol ediyorum. Bakalım. Şimdi benim elimdeki sayı buydu. beş yüz milyar beş yüz elli beş milyon dört yüz sekiz bin dokuz yüz üç ve sıfır. Harika. Motivasyonu alkış alkışlıyoruz. Evet, şu anda yarışmamızın iki finalisti var ve Ataberk bize sayımızı söyleyecek. Başlıyoruz. Şunu ortaya koydum. bir, iki, üç. Ataberk sayıyı söyle.
iki milyon yüz elli üç bin üç.
iki milyon yüz elli üç bin üç.
Hocam. Hocam
Kontrol ediyorum. iki milyon yüz elli üç bin üç. Evet, yarışmayı Ela Beren İlçer kazandı. Bravo. Arkadaşlar başlıyoruz. Şu andaki sayımız bir milyon yüz on iki bin beş yüz elli dört. bir milyon yüz on iki bin beş yüz elli dört. Sayımız dört yüz doksan dört milyon beş yüz bin dört.
beş yüz.
dört yüz doksan dört milyon beş yüz bin dört. Sayınız bir milyar beş yüz milyon sekiz. bir milyar beş yüz milyon sekiz. bir milyar, kontrol ediyorum. bir milyar beş yüz milyon sekiz. Bravo. Ay kazandı. beş yüz doksan sekiz milyar dört yüz milyon bin dört.
Yaptım. Yanlış. Dört hocam.
Kontrol ediyorum.
bin dört yüz dört doğru.
Sayım beş yüz doksan sekiz milyar dört yüz bin bin dört. Bravo. Ay kazandı.
Bir milyar dört milyon on bir bin üç yüz otuz dokuz.
Ne?
yüz bir milyar dört milyon on bir bin üç yüz otuz dokuz. yüz bir milyar dört milyon on bir bin üç yüz otuz dokuz.
Hocam ben sildim ya.
yüz bir milyar dört milyon on bir bin üç yüz otuz dokuz.
Evet, kontrol ediyorum. yüz bir milyar dört milyon on bir bin üç yüz otuz dokuz Kaan Emir kazandı.